Merhaba. Bugün 14 Haziran Cuma günü. Ben yine depodayım. Bugün 3 tane tırım var yüklenecek. 2 tanesi Türkiye'ye çıkacak. İstanbul Limanı, Haydarpaşa Limanı, Mersin Limanı. Bir tanesi de Pakistan'a çıkacak. Az sonra depoya geçeceğim. Onunla ilgili kısa videolar paylaşmaya çalışacağım. Tahmin edersiniz hani aynı anda 3 tırın yüklenmesi biraz yorucu bir iş. O yüzden elimden geldiğince video çekip paylaşmaya çalışacağım. Ha bakın burası böyle büyük bir antrepo. Burası sadece çok küçük bir kısmı. Bunun 2-3 katı var. 8-10 tane de bölümü var. Evet, bizim tırlarımız şu an yükleniyor. Evet, bu muhtemelen numarasına bakayım. Evet, bu Mersin konteynerimiz. Az sonra başlayacağız. Bu İstanbul Ambarlı Port konteynerimiz. Şu an yükleniyor. Ya. Pakistan konteynerimiz gelmedi.
怎么又破那儿去了？
主要是给这家伙造着，啊，河南大豆，弄过来弄个特写，
Hamallar. <laughs>
哎，
Tamam, kas yaptı diyor taşımaktan. Eyvallah, sağ ol. Al. Benim depocum. Bütün mallarımı teslim alır. Depodaki bütün işlerimi organize eden adam. Elim ayağım.
Evet, bizim depomuz. Bu deponun tamamı bana ait. Bakın burada her çeşit ürün var. Yok yok. Hepsi müşterilerine kavuşmayı bekliyor. Evet, bugün yükleyeceğimiz ürünler bunlar. 3 lira, 3 lira bunları sığdırmaya çalışacağız bugün. Bunlar bizim ürünler. Dediğim gibi yani bir konteynerdeki tüm, ya biz bir konteynere kombinasyon yapıyoruz. Değişik fabrikalardan azar azar ya da işte ne kadarsa ürünleri topluyoruz. Burada depomuzda biriktiriyoruz. Konteynerini ayarlıyoruz. Rezervasyonunu yapıyoruz. Konteyner günü geldiği zaman bunların yüklemesini gerçekleştiriyoruz burada. Şöyle söyleyeyim, bir hafta 7 günse benim 4 günüm fabrikalarda geçiyorsa 3 günüm de bu depoda geçiyor. Gelip işte konteyner yüklemelerimizi gerçekleştiriyorum. Ürünlerimizin sayımını, kalite kontrolünü, müşterinin isteklerinin doğrultusunda mı onları kontrol ediyorum ve gönderiyorum. Evet, konteynerde sona yaklaştık.
Hepsi sığmayacak gibi görünüyor. Muhtemelen bir sonraki konteynerde birkaç koli malımız <laughs> kalabilir. Ağzına kadar doldu. Kapıları kapatıp mührünü basıyoruz. Gideceği limana kadar artık bu mallar açılmıyor. Bunu da yaklaşık 3'te 1'ini ya da 4'te 1'ini doldurduk diyebilirim. Aynen. 4'te 1'ini doldurduk yaklaşık. Tamamdır. Hayırlısıyla bu tırımız yola çıktı. Hadi bakalım. Şimdi son tırımız gelecek buraya. Bir de şunun yüklemesi var. Yani şuraya gelecek tırı da yüklediğim zaman benim burada bugünlük işim bitiyor.
Evet. Son tırımız da geldi. Bugünkü üçüncü tırımız bu. Tamam. 对，这些都是打底啊。嗯。Yardım bekle. Geliyorlar. <laughs> 对，这些编织袋的啊，打底，然后第二个是这个货，啊。Evet, son konteyner yüklemeye başladık.
12个，还有12个。
有，买了有外的票，你那些全部。
我这机会。
哎呀，这，我不娘要呀。
来，
阿爷。
好，
敲一个。
来，哎，
Bunlar biraz ağır mallar. Küçük göründüğüne bakmayın, çok ağır mallar. Evet.
我有点上去，你别准备，你顶了顶了上去。
Sen de gel.
那里边还有几颗大的，拉的时候抽的时候尽量一款款拉的，根本不能满地都是，等一下找不完找不完。喂，现在打电话。
Bunlar ezilecek, kırılacak mallar değil. Rahat mallar. Bunları o yüzden konteynerin en içerisine, alt tarafa yüklüyoruz. Şöyle alt tarafa birkaç palet yükledikten sonra üzerlerine kat çıkacağız. Daha hassas malları üzerlerine koyacağız.
我儿子来来。耶，先去去，你不好逮住了，先干这个这儿好逮。
起码这带着不能家你给不给。
这个好逮住。
好。这个没得个，那我开得不？
开不了。
你刷，来来。你再笑，一二。哦，
Zorlanıyorlar. Çok ağır mallar. 太重了啊！
太重了这个。
<laughs>
12关。
这个看左边
这件可以加高，右边
Hadi kayı.
这个全部分作业的。
不是全部，它是这里这个货要放到最前面的左上角，就是这个，就这个，就那个货放到最前面的左上角，其他的都可以了。
左边可以。
左边的上面，这些货我两个人扔上去了，啊。这里不好放，脚垫来最后来的，完了我跟另外一个工人一件一件这么重的抬上去。
知道知道，太辛苦了。Bu alemde dolmak üzere. Ha, yarısı tamamdır. <laughs> Aynen, bu da dolmak üzere. Bu arada yağmur başladı. <coughs> Tamam. Bunları kapıya dizmeye başladılar şimdi. Kapıya dizerler. Artık üstten üstten doldurmaya başlarlar.
Bak. Harika bir adam ya. Yemin ederim. Harika bir adam. Çok büyük bir yükü alıyor sırtından. Gelen malları sayıyor. Çetelesini tutuyor. Giden malları, yüklenen malların hepsinin çetelesini tutuyor. Depoya kaç koli malımız girdi, kaç koli malımız çıktı, kaç konteyner yüklendi. Adam hepsinin çetelesini tutuyor. Bu arada deponun içerisinden kapıya gidip gele gidip gele 10.000 adım atmışım bugün. Sadece şu deponun içerisinde gide gele gide gele 10.000 adım atmışım. <laughs> Aynı zamanda bir taraftan da bizim depocu mallarımızı teslim alıyor. Bunlar muhtemelen önümüzdeki aylarda yüklenecek tırlarımızın ürünleri. Onlar geliyor, onları yerlerine yerleştiriyor. Üzerindeki etiketlere göre, kolilerin etiketlerine göre yerleştiriyor. Oo, bu bayağı doldu ya. Umarım sığar. Umarım hepsi sığar mallar. Şu bir tırın buradan Şangay'dan çıkıp Türkiye'ye, İstanbul'a veya Mersin'e ulaşması 8-10 bin dolara geliyor. Şu bir tırın sadece nakliyesi 8-10 bin dolar masrafı var. Vurma lan. Kıracağım malları. Ya o yüzden en ufak bir boşluk bile bırakmamaya çalışıyoruz biz tırda. Ki müşterinin parası boşa gitmesin. Karşılığını alsın. <coughs> Yani dediğim gibi hani depoda mal kalıp kalmaması pek önemli değil. Depomuzda kalacak sonuçta. Müşterilerimiz de genelde her ay yükleme yapıyorlar bizde. Bir sonraki kalan malları bir sonraki tıra yükleyip gönderebiliriz. Mühim olan boş yer kalmasın. Şu an konteynerin ağzına kadar gelmiş durumdalar. Çok az bir boşluk kaldı. Yerde bayağı bir malımız var. İçeride de 40-50 koli kadar malım var. Muhtemelen hepsi sığmayacak. Tamamdır. Mükemmel bir şekilde yüklemeyi yaptık. Konteynerin kapılarını kapatıyoruz.
Seda. Evet, konteyner mührü basıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun müşterimize. Tamamdır. Son dokunuşu ben yapmalıyım. Tamamdır.
还要车子停进来吗？
有，还有那个3号门的那个车子停进来。